Acaba teyzem bize İtalya'dan ne getirecek?
Ne getirecek yine dandik bir enişte adayı getirir.
Kesin. Ay bir de İtalyan çıkacak başımıza.
Ay bence bize de getirse hiç fena olmaz.
Ay ne güzel olurdu ya.
Ha baba, başladınız yine derin sularda yüzmeye.
Hey sana ne oluyor? Hem biz burada şaka yapıyoruz. Şşt. Aslında bir İtalyan enişte hiç de fena fikir değil. Onun kardeşi vardır, yeğeni vardır. Yani illaki bir şeyler çıkar bize de.
Bence de. Bak hatırlıyor musun? Bir keresinde bu Almanya'dan Fransız getirmişti. Bu sefer de İtalya'dan İngiliz falan getirmesin.
Bu ne lan? Namık Kemal fıkrası gibi. Ben açarım.
İngiliz diyorum.
Ben Fransız diyorum.
Ben Alman diyorum.
Selamun aleyküm. Kapa kapıyı, kapa kapıyı. Ne biliyordun, kiminle tanıştım?
Şaka yapıyorsun.
Kız vallahi bak çok yakışıklı.
Ya hayır. İtalya'dan bir Karadenizli buldum deme sakın.
Vallahi dedim bile. Kız aynı zamanda çok zengin, çok.
Ya iyi de teyze bu hiç heyecanlı değil.
Kapa ağzını, kapa ağzını.
Ya.
Olsun kızım, ecnebi olmasından iyidir.
Bak bu uşağın aklı çalışıyor kız Paçi. Hamsi mi yedin kız öğle yemeğinde? Ha? Aslanım benim. Çok akıllı ya. Çok zeki bak. Bak. Kimin yeğeni? Bak. Hele bir de şunlara bak. Bak bak tipe bak.
Senin devlet kapısında bir işin var.
Öyle mi?
Evet.
Ne yapacağım o kapıda?
Boşanıyorsunuz.
Ya anne ya lütfen. Ya bakacaksan doğru düzgün bakar mısın hadi.
Vallahi bak. Bak bakıyorum. Ama sana böyle toplu bir para gelecek böyle.
Ha.
Bayağı yüklü bir para geliyor.
Ay gerçekten. Allah'ım nazar değmesin inşallah.
Ha.
Başka?
Nafaka alıyorsun. Yani biraz da tazminat alacaksın herhalde. Onun için böyle yüklü bir para girecek hanene.
Üf anne ya amma abarttın ya. Ben sana fal bakarken böyle mi söylüyorum?
Ama yavrum, benim boynuzlayacak bir kocam yok ki. Allah'a şükür. Aa, aa, bak. Bak, bak sen de anlayacaksın bak. Bak görüyor musun şurada bak.
Ne?
Resmen terazi var.
Ha burç. Terazi burcu.
Yok be yavrum, terazi. Yani adaletin simgesi.
Ha.
Hatta bak, bak şurada mübaşir bile çıkmış. Vallahi siz boşanıyorsunuz. <laughs> Güldüğüme bakma. Aa, üzüldüm yani hakikaten.
Bir daha bakma olur mu anne? Bir daha bakma.
Bak, bak görüyor musun?
Hı.
Gözyaşlarını nasıl döküyorsun? Bak böyle sicim gibi bak. Bak iki tane gözyaşı gördün mü? Bunlar böyle senden akacak. Böyle aslan gitti diye. İnşallah. Yani al.
Ben sana bakmıyorum anneciğim. Çok sağ ol.
Bir Laz damat eksikti, o da oldu.
Haçan bak Laz değil diyorum sana. Karadenizli, Karadenizli.
Ne yani? İşte Laz.
Yok şimdi sapla samanı ayıralım. Lazlar candır. Fakat çay elinden öteye bizimki haberi yanındadır.
Bir şey soracağım. Niye böyle konuşuyorsun Jüjü?
Evet, ben bayılmak üzereyim.
Şimdi sevgili yeğenim, sevgili ablacığım ve muhterem insanlar şöyle söyleyeyim ki ben bu tanışırken bir halt ettim.
Ne?
Dedim ki ben Rizeliyim dedim.
İyi halt etmişsin.
Şimdi onun cezasını çekiyorum. Böyle konuşmaya adapte etmeye çalışıyorum kendimi.
Nasıl yani? Bundan sonra böyle Laz bakkal gibi mi konuşacaksın?
Pardon. Vallahi yavrum ben de bunu düşünüyorum kara kara. Ne yiyeceğim diye. Artık yaptık bir halt. Ne edeceğim ben?
Allah'ın sopası yok.
Jüjü, böyle konuşmak yorucu olmuyor mu ablacığım?
Ah sorma ablacığım. Yalan dolan nereye kadar biliyorum. Yorucu ama ne yapacaksın? Girdin bu işlere artık.
Oh be, şöyle normale döndün nihayet.
Kız ne normal ya. Özümü buldum diyorum da. Ne bakıyorsunuz tik tik ya? Tren mi geçti? Uy telefon. Benim arıyor. Alo uşağım nasılsın Taksin? Ne yapayım, aile içi sohbet ediyoruz.
Taksim miymiş adı?
Ay yok canım, Tahsin'dir herhalde.
Bence Tahsin diye yazılıyor, Taksin gibi okunuyor galiba.
Uy gadalarını alırım. Hakikaten mi diyorsun? Ula ben bayılırım kara kibarlara. Dur hemen hazırlanayım da çıkayım. Dur tamam. Ay canım benim kurban olurum ben sana. Uy gadalarını alırım. Uy canım uşağım.
Canım benim. Evde kalma korkusuyla ne hale geldi görüyor musunuz?
Niye öyle diyorsun anneciğim? Baksana çok mutlu görünüyor.
Mutlu görünüyor da. Ne gülüyorsunuz aptallar? Bu şapşal o çocukla evlenirse 2 sene sonra hepimiz böyle konuşmaya başlarız. Da, da,
da, da. Yok, yok canım daha neler. <laughs>
Oy, ben korkuyorum anne.
Al işte bak, gördün mü?
Ben açarım da.
Espriye bak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam uşağım.
O ne demek lan?
Teyzem İtalya'da Laz manita yapmış da ağız alıştırması yapıyoruz babacığım.
Laz manita mı? Allah Allah, ne alaka?
Laz değil hayatım, düz Rizeli.
Düz Rizeli mi?
Hı?
Ben yokken ne içiyorsunuz bu evde kardeşim?
Düz Rizeli dedim da çay elinden bu yana yani. <laughs> Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hayatım ne kokuyorsun sen?
Ne kokacağım? Tavşan kokuyorumdur. Ne kokacağım ya?
Ay yok yok tavşan değil bu. Sen parfüm kokuyorsun.
Evet ya, iğrenç. Kadın parfümü bu.
Ben kadın kokusu. Hakikaten bu ne ya böyle? Sirke gibi.
Ya demek çok şaşırdın.
Al işte gördün mü? Benim falım çıkar.
Evet Aslan seni dinliyorum.
Neyi dinliyorsun yavrum? Radyo muyum ben? <laughs> Allah Allah.
Niye gülüyorsun? Ha? Niye gözlerini kaçırıyorsun ha? Hadi izah bekliyorum. Hadi açıkla.
Kardeşim ne izah yapacağım ya ben? Yani ben ulan ya mevzuyu öyle bir yere getiriyorsun ki Mehmetciğim yani.
Nereye?
Of tamam şimdi hatırladım ya. Dükkanda oldu be kardeşim ya. Of.
Nasıl?
Buldu bir yalan galiba.
Ya yalan malan değil valide hanımcığım ya. Ne yalanı yani? Sen de oradan peydahlanma hemen. Ne oluyor yani? Bizim Beşer parfüm almış. Jülide'ye götürüp vereceğim dedi. Arabada sıkıp sıkıp duruyordu zaten. Ne öyle bakıyorsunuz kardeşim? Doğru söylüyorum Allah Allah.
Bence bir hak daha verelim, yazık. Hadi bakalım salla bir şey. Yalancı da olma.
Ne sallaması kardeşim? Bana inanmıyor musunuz ya? Bana inanmıyorsanız Jülide'ye sorun.
Soracağım zaten hayatım, merak etme.
Sorun o zaman tamam. Bu bakışlar bakmasın bana kimse böyle. Bak beni sinirlendirmeyin ha. Suçum ispatlanana kadar masum sayılırım. Racon böyle. Allah Allah. Ne lan? Hiç pas vermiyor musunuz bakayım babanıza? Ne yaptım? Ha?
Hadi zamparalık neyse de bu pişkinlik bayağı ayıp oluyor ya.
Bırak bu işleri valide hanım. Küçücük delillerle beni sokamazsın mapuslara falan filan. Geç bu işleri. Geçti artık bunlar. Kimse yemiyor yavrum benim.
Ama baba cidden feci kokuyorsun.
Hı?
Üh, midem bulandı ya.
Düşünün artık. Ne biçim bir kadın bulduysa kendine.
Ya arkadaşım sen hiç vazgeçmeyecek misin ya?
Bilmiyorum artık. Bu tamamen Mehveş'e bağlı.
Aslan doğru söylüyor anne. Lütfen üstüme gelme. Beni gaza getirme.
Ha? Tereyağlı ballı ekmek ne oldu? Ne oldu?
Ne yani? Şimdi inanıyor musun sen bunun anlattığı saçma sapan hikayeye?
Tabii ki inanıyorum. O benim 20 yıllık kocam.
Hop 2-0 o kadar.
Ayrıca yalan söylerse ortaya çıkar zaten. O zaman tüm işlemleri bizzat şahsen kendim yaparım. Merak etmeyin.
Hop. 2-1.
Aha, başladı gol yağmuru.
Aslan kazan değiştir.
Tavşan kokusundan iyidir ya.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.